Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Zeynep, kaç yaşındasın sen kızım? 2.
2.
Evet. Zeynep 2. Evet. Zeynep efendim?
Baba arkadaş.
Zeynep 2 yaşına girdi. Doğum gününü kutladık. Evde sade bir şekilde ve hediyelerimiz geldi. Kutuları açmaya çalışıyoruz. Ve başladık. Evet Zeynep, başla. Aç aç bakalım.
Evet, devam. Aç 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 aç.
Devam, devam. Aç. Babası biraz yardımcı ol. Lütfen. Yes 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 kızım. Bravo. Aa, ne çıktı içine?
Aa, ütü masası Zeynep. Bak.
Aa.
Ütü. Bu ne? Ütü. Ütü masası.
Aa, Zeynep, ütü masası.
Evet, açalım tekrar.
Evet, açalım bakalım.
Evet, Zeynep'e bakalım buradan.
Ne çıkacak? Aa!
Ütü masası, mandallık. Bak.
Aa, Zeynep.
Bak. Zeynep. Ütü. Ütü.
Evet. Ütü. Evet.
Bunu kenara alalım.
Onu alalım.
Please. Thank you.
Yeni kutu Zeynep. Bravo.
Aç.
Zeynep, yes. Yeni kutu açıyoruz.
Evet, devam devam.
Babası yardımcı ol.
Evet, geliyorum. Yardımcı ol.
Evet. Aa, Zeynep. Vay, ne çıkacak?
Çok güzel. Aa, kek.
Evet, Zeynep ne varmış?
Aa.
Aa! Çok güzel kızım. Evet, hediyelerimizi şöyle biraz yaklaştıralım. Babamızın çok güzel hediyesi var kızım. En sonuna sakladık onu, değil mi? Evet, burada da gözükmüyor hediyelerimiz. Şöyle bakalım.
Çek, çek, çek.
Çek.
Aa.
Wow, Zeynep. Aa.
Çay seti diyelim. Ne seti bu?
Evet.
Çay, Kahvaltı, pasta.
Pasta. Evet. Çok güzel. Ekrana gösterelim arkadaşlar. Zeynep. Kartondan çıkar.
Pasta.
Evet. Yaklaştıralım. Aa, çok güzel.
Wow, Zeynep. Aa. Evet. Zeynep. Şimdi bu hediyeleri açalım. Hangisini istiyorsun açmak? Burada da poşetli hediyelerimiz var. Aa, ne varmış Zeynep?
Aa, çok güzel elbise.
Aa,
Ama elbise yaptın.
sarı elbise. Alalım mı o elbiseyi? Alabilir misin babası? Ay, yine attı. <laughs> Yok mu başka Zeynep? Burada yine poşet var. Buradaki poşete bakalım o zaman.
Buna bak.
Evet. Kıyafetlere biraz bakmıyoruz. Yani diğer poşete bak.
Kıyafetleri.
O poşette de kıyafet kız.
Bunlarda beğeneceğim var mı?
Evet, nasıl? Güzel mi?
Yok.
Yok, tamam.
Ya da şimdi oyuncak bakmak istiyor herhalde.
Evet, o poşete bakalım. Tamam. Evet. Tamam. Başka neye bakmak istersin Zeynep? Şu poşete bakalım Zeynep. Şurada da bir tane poşet kaldı. Hadi bakalım buna. Açın bakalım ne çıkacak onun için. Aa Zeynep. Havlu ve bornoz galiba, değil mi?
Evet.
Havluya bak, bornozuna bakalım Zeynep'in. Nasıl bir şey? Açalım. Aa Zeynep. Wow. Ekrana gösterelim şöyle. Vay Zeynep. Güle güle kullan kızım. Evet. Başka? Ben şu büyük hediye bakalım. Zeynep dokundu ona.
Evet, onu da açalım.
Evet. Açalım Zeynep.
Zeynep.
Evet kızım. Bravo. Maşallah. Wow.
Oo. <laughs> Şimdi heyecanlandı herhalde.
Heyecana geldi. Evet. <laughs> Wow Zeynep.
Zeynep, bu muydu aradığın, işe yarayan şey bu muydu?
Tamam.
Babası help please. Help, evet please söyle, tamam.
Otur sen kızım. Tamam.
Evet, otur. Wow. Zeynep, wow. Çok güzel kızım. Wow. Bu resim tahtası oluyor değil mi?
Evet.
Evet. Zeynep resimleri çok seviyor ve hep resim çiziyoruz biz genelde. Resim tahtası. Evet. Olur mu kızım? Kızım bu poşeti aç şimdi.
Zeynep bunu da aç. Bunu da aç kızım.
Evet. Bunu biraz buraya alalım.
Bak. Onda ne var?
Onda ne var bakalım?
Please, tamam.
Please babası. Aa!
Aa, bak.
Aa, Zeynep bak.
Bebek arabası mı Zeynep?
Evet.
Dur açayım sana verelim.
Evet Zeynep, bebek arabası. Evet bak. Wow, çok güzel. Tamam. Onları da oradan.
Şuraya bağlayayım kızım.
Evet.
Bir saniye kızım.
Evet. Bir saniye Zeynep'im. Zeynep hediyelerini beğendin mi? Çok güzel mi? Çok güzel. Evet. Herkese teşekkür ederiz hediyeler için. Aa bak. Wow.
Hadi 1, 2, 3.
3.
Tut.
Aa Zeynep.
Aç. Tamam.
Wow.
Aa.
Zeynep ne çıkacak oradan?
Bunu ben bile merak ettim Zeynep. Nedir acaba bu?
Aa Zeynep de çok merak etti. Aa Zeynep resim tahtası. Evet. Evet arkadaşlar, Zeynep hep resim yapmak istediği için ona ben resim yapma tahtası aldım. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Evet. Boyama kalemlerin de var Zeynep. Boyamayı aç. Diğer kutuda. Onu da verelim. Evet.
Hadi bunu da devam et.
Hadi bir tane.
Aa.
Bak. <laughs> Aç bakalım.
Tamam ben.
Aa Zeynep çok güzel. Bakalım gösterelim orada neler var. Bak kitap var, evet. Ayı, kutup ayısı ile ilgili kitapmış. Ve 2 yaş için özel kalemlik var orada. Boyama için. Onu da gösterelim. Zeynep'in elinde. Ve boyama. Ve yüz boyaması için de şey var. Boyama var. Evet, çocuklar için özelmiş. Öyle işte. Evet Zeynep, yüzümüzü boyayalım mı?
Zeynep.
Zeynep miau de. Burnuna da şöyle biraz nokta koy babası. Zeynep böyle yap. Miau. Miau. Ha, bu arada da para olarak hediyeler gelmişti. Onlara da kedi maması aldık. Yani eğer ekleyebilirsek videomuza ekleyeceğiz arkadaşlar. Sokak kedileri aç kalmasın. Çok seviyoruz onları. Her gün onları doyurmaya çalışıyoruz. Öyle işte.
Evet, son hediyemiz Zeynep.
Zeynep. Zeynep son hediyemiz. Aç onu. Zeynep, Zeynep bakalım. Yes, yes, yes.
Zeynep bunu açmayalım mı? Bak. Devam et.
Evet bak. Aha.
Aç.
Aa, ne çıkacak Zeynep bakalım.
Zeynep. Bak. Boyalara gitti Zeynep.
Evet. Zeynep boyayı çok seviyor çünkü. Hemen boyama yapacağız şimdi. Çekimden sonra Zeynep. Şeyini açsana.
The Bluetooth device is ready to pair.
Zeynep. Zeynep. Hadi şarkı.
Niloya şarkısını söyle bakayım.
Niloya. Hadi. Zeynep.
Senin adın ne? Babanın adı ne? Dedenin adı ne?
Evet.
Soyadın ne? Şimdi beni tekrarla, tamam? Arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, I love you de. Zeynep bye bye yap şimdi. Bye bye de.
Bye bye.
Teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için.